Herkese merhaba, ben İlksen Efe. Bu haftada yeni bölümümüzle tekrar karşınızdayız. Geçen hafta Marmara kıyılarındaydık. Mis gibi deniz havasını hep birlikte soluduk. Bu haftada arkamda gördüğünüz gibi bambaşka bir coğrafyadayız. Yemyeşil dağların arasında tarihi konaklarıyla Osmanlı esintisini yansıtacağız sizlere. Taraklı'dayız. Taraklı son derece sakin ve dingin bir şehir ve bu konuda tescillenmiş durumda. Hadi gelin bu sakinliği ve dinginliği hep birlikte yaşayalım. Bu hafta Taraklı'yı gezmeye Taraklı Meydanı'ndan başlıyoruz. Yunus Paşa Camii ve Tarihi Hamam'dan sonra sadece Taraklı'ya özgü bir lezzet olan Uğut tatlısını tadıyoruz. Yöresel pazarda Taraklı ürünlerini konuşuyor ve dingin sokaklarında dolaşmaya devam ediyoruz. Taraklı'nın en güzel konaklarından olan Kadirler Konağı'nın hikayesini dinledikten sonra kültür evini ziyaret ediyoruz. Ardından nostaljik ve eğlenceli bir yerdeyiz. Mümkünlü Bakkal'dayız ve Taraklı gezimizi Taraklı için özel bir isim olan yaşayan ender kaşık ustalarından Sabri Özşahin'in atölyesinde sonlandırıyoruz. Tarih boyunca doğal yapısını korumayı başaran ender ilçelerden biri Sakarya Taraklı. Sakin kent ünvanına sahip yerler arasında öne çıkan ve otantik dokusuyla görenleri kendine hayran bırakan Taraklı tüm güzelliğiyle iki tepenin arasında bir vadide konuşlanmıştır. Eski adı Dablar olan Taraklı'da ilk yerleşim 13. yüzyıla dayanır. Hellenistlik dönemde Bitinya denilen bölgede olduğu bilinmektedir. 1289-1293 yılları arasında ise Osmanlı topraklarına katılır ve zamanında İpek Yolu üzerinde kalan önemli bir bölgededir. Taraklı'yı eşsiz yapan en önemli özelliği çoğunluğu koruma altında olan Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden sayılan ihtişamlı konakları. Sessiz akan yaşamı, bozulmamış dokusu ile bir Osmanlı kasabası olan Taraklı, günümüzde adeta gizli kalmış bir cennet ve zamanın durduğu yer. Taraklı'nın şirin mi şirin meydanındayım. Arkamda Yunus Paşa Camii, etrafımda tarih kokan konaklar, hemen sağ tarafımda yöresel çarşısı ve önemli bir noktadayız şu anda. Bu top Atatürk'ün Taraklı'ya hediye ettiği top ve biz de Atatürk'ün Taraklı'yı ziyaretinden sonra söylediği cümleyle, yani kendi küçük, gönlü büyük Taraklı diyerek Taraklı'yı gezmeye başlıyoruz.
Taraklı'ya geldiğinizde meydanda en büyük tarihi yapı olarak sizi Yunus Paşa Camii karşılayacak. 1517'de Mısır seferine giderken Yavuz Sultan Selim bir gece Taraklı'da konaklıyor ve Veziri Yunus Paşa'ya bu caminin yapılmasını emrediyor. Mimarının ise Mimar Sinan olduğu bilinmekte. Birçok deprem geçirmesine rağmen sizin de gördüğünüz gibi hala dimdik ayakta. Mimar Sinan eserlerinden olan Yunus Paşa Camii, klasik Osmanlı mimarisini gözler önüne sermektedir. Üzeri kubbe ile örtülü olup kare planlıdır. Kubbesi kurşunla kaplı olduğu için halk arasında Kurşunlu Camii olarak da bilinir. Ana giriş kapısındaki Arapça olarak yazılmış ayet dikkat çekicidir. Toplam 180 kişinin ibadet edebileceği kapasiteye sahiptir. Yunus Paşa Camii'nin altında olan bu hamam Taraklı'nın en eski tarihi yapılarından biri. Önceden hamamdan çıkan buharlar kurulan bir tesisatla Yunus Paşa Camii için alttan ısıtma olarak kullanılıyormuş. Ama şu anda hamamdan sadece bu görüntü kalmış. Sadece Taraklı'da bu yörede tadabileceğiniz Uhud tatlısı buğday çimi marmelatı değil mi? Doğru söylüyorum evet, Emre Bey. Bu tatlı var elimde. Emre Bey, önce kısaca sizi tanıyalım.
1988 Taraklı doğumluyum efendim. Yöresel gıda ürünleri üzerine işletmem var. Burada çalışıyorum efendim.
Emre Bey, Taraklı deyince karşımıza ilk çıkan tatlı gıda bu ve yapılışının çok zahmetli olduğunu anlattınız. Sizden dinleyelim.
Evet. Efendim yaklaşık ürünün yapımı bir hafta sürüyor. Buğdayın çimlenmesiyle işlenme aşaması bir haftalık bir zaman dilimi içerisinde gerçekleşiyor. Öncelikle buğdayı yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra bir gün şişmesini bekliyoruz. Şiştikten sonra bezin üzerine seriyoruz. Tülbent gibi bezin üzerine. Daha sonra altından hava alabilecek bir şekilde bir kabın içerisine koyuyoruz. Üzerine örtüyoruz. Sabah akşam nemli tutmak suretiyle ürünümüzü çimlendiriyoruz. 3-4 santime geldiği zaman, ürünün çimlendiği zaman öğütüp özünü çıkarıyoruz. İçerisine buğday unu ilave edip yaklaşık 16-18 saat arasında sürekli karıştırmak suretiyle kaynatıyoruz.
Ne kadar sürüyor ya bu hale gelene kadar?
Yani kaynama süresi yaklaşık 18 saat sürüyor. Ama çimlenmesinden bu hale, kavanoza konulması haline gelene kadar yaklaşık bir hafta, 7-8 gün gibi bir süre.
Bir hafta oldukça zahmetli ve eski bir Osmanlı tatlısı olduğunu söylediniz.
Aslında eski bir Türk tatlısı, şöyle söyleyeyim. Orta Asya'dan geliyor bu Anadolu'ya göçle. Özbekistan'da sümelek, Azerbaycan'da semeni diyorlar bu tatlıya. Onlar Nevruz törenlerinde baharın gelişini müjdelemek açısından bunu yapıyorlar. Bereket getirdiğine inanıyorlar, bu tatlıyı o şekilde yapıyorlar. Anadolu'da işte Orta Asya'dan göçle gelmiş, buğday öğütülerek yapıldığı için öğütmekten uğut tatlısı olmuş ismi.
Oradan ismi gelmiş diyorsunuz ve şeker kullanılmıyor. Diyabetik de bir ürün, sağlıklı da bir ürün olduğunu söylüyorsunuz şeker hastaları için.
Kesinlikle efendim. Analizleri yapıldı ürünün. Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. B1, B6, B12 vitamini var içerisinde. Diyet lif ve protein de var içerisinde ve şeker yok. Ne yapay ne de doğal bir tatlandırıcı hiçbir şekilde yok içerisinde.
Son derece doğal bir ürün. Ben bir de şunu duymuştum sevgili izleyenlerimiz. Amerika'da kemoterapi karşıtı olan hastaların kanser tedavisinde de tercih ettikleri alternatif bir ürün olduğunu duymuştum. Tatmak istiyorum ben şimdi.
Hemen efendim. Şöyle buyurun efendim.
Çok lezzetli. Çok lezzetli. Buraya geldiğinizde mutlaka tadın.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler efendim.
Arkamda Fenerli Evi görüyorsunuz. Taraklı'nın özel konaklarından biri ve Taraklı'nın her tarafından da görülüyor. Haşim Ağa yaptırmış bu evi. Zamanında Taraklı'nın büyük tüccarlarındanmış. Zaten kendisi de Taraklı'ya gelenlerin evini kolay bulmaları için böyle yaptırmış. Üstünde sizin de gördüğünüz gibi her tarafı pencereyle çevrili olan kubbesiyle, yani cihan nümasıyla meşhur. Taraklı'da köy pazarında yöresel ürünler çarşısındayım. Ben eminim buraya geldiğinizde burada uzun vakit geçireceksiniz. Çünkü nereye bakacağımı bilemiyorum. O kadar renkli ki ahşap ürünler, dekoratif ürünler. Bugün bununla bir kahve içtim. Harika. Merhabalar.
Merhabalar.
İsminiz nedir?
Mehtap Kaya.
Mehtap Hanım, bu çok güzel bir ürün. Taraklı'da gördüm ve çok güzel.
Fincanlarımız el yapımıdır ve de 40 yıllık hatırımız vardır. Her filcan almadan gitmemizden.
Zaten böyle bir fincanda eğer kahve içilirse 40 yıl hatırı olur değil mi sohbetle birlikte?
Olur diyoruz biz yani. Taraklı'ya geldikten sonra zaten hatırımız olur inşallah diyelim yani.
Taraklı'ya gelen tekrar geliyordur diye düşünüyorum. Sükunetine, dinginliğine bayıldık.
Çok harikadır. Sessiz, sakin, tam ismimizi almışızdır yani. Güzel.
Hep böyle midir?
Bu şekildir. Evet, sakinizdir. Biz de böyle alışmışız. Sizin gibi hareketleri sevmiyoruz.
Gelene selam, gidene selam. O şekilde geçiyor bizim ömrümüz.
Gayet memnunsunuz. Başka nasıl ürünleriniz var?
Şöyle Taraklı'nın meşhur tarakları vardır. Şöyle bakabilirsiniz.
Bunu konu aldık, anlatacağız.
Tamam. Bu taraklımızın el yapımıdır. Şimşir ağacından yapılıyor. Buranın köylerinde yaparlar bunları. Bunun bakteri üretmemesi özelliğidir. Saçın dökülmesini önler, egzamaya iyi gelir. Bir de özelliği taraklımız taraktan almıştır ismini. Gelip de almayalım demeyiniz. Alın, hem güzel de kullanırsınız, memnun da kalırsınız. Yine şimşir kaşıklarımız var. Arzu ederseniz kaşıklarımızdan da alabilirsiniz. Mesela ahşabımız çok meşhurdur. Tarak'ın her türlü ahşabı var.
Zaten ahşap ürünleriniz oldukça fazla.
Fazladır. Dedim şekerliğimiz var, kupalarımız var, çerezliğimiz, kahvaltılığımız.
Hem sağlıklı hem doğal.
Evet, en güzeli şimdi eskiye dönüyoruz ya. Biz Osmanlı'yı aynı devam ettirmeye çalışıyoruz. Umarım sizler de gelirsiniz, bizleri beğenirsiniz. Şimdi görmeden bir şey diyemezsin. Gelin, buyurun gelin. Ondan sonra karar verin.
Gerçekten değil mi? Hani ne varsa eskilerde var. Sağlık, sıhhat, doğallık ve şimdi biz tekrar bu çağlarda eskiye dönüyoruz.
İnşallah öyle diyelim. Eskiyi de unutmayalım.
Değerini daha iyi anlıyoruz.
Şimdi değerini anlıyoruz da yeniyi de bırakmayalım. İkisini bir arada götürelim.
Yeninin kolaylığı var ama eskinin de sağlığı sıhhati.
Evet, ikisi de bir arada gidecek inşallah bizlerle beraber.
Teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Ederiz. Çok sağ olun. Her zaman da bekleriz.
Yan tarafa geçiyorum çünkü mutlaka biz gittiğimiz yerlerden gıda da yiyecek ürünleri de alıyoruz dekoratif eşyanın yanında. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sizi tanıyalım.
Ben Sevilay Tezel.
Sevilay Hanım, şimdi yan tarafta çok güzel fincanlara baktık. Burada yöresel ürünleriniz. Biz yemeği çok severiz Türk milleti olarak. Neler var?
Nelerim yok? Tarhana, erişte, kuşburnu var, kozalak reçeli, şekerli, şekersiz. Bir de buraya özel buğday çim suyundan yapılan şekersiz tatlımız var. Yine erik, kiraz, vişne hepsi doğaldır. Taraklımızın elma, ayva hepsi şeydir. Nane, kekik ne isterseniz vardır yani.
Sirkeleriniz var.
Şekerim var, kekik suyum var. O da damıtarak oluyor kekik suyumuz. O da her derde devadır. Ağız yaralarına, ağızdaki iltihaplara, boğaz yanmalarına iyi geliyor. Sirkeler de yine alıç sirkesi kalp damar açıyor, beyin damarlarını açıyor. Elma sirkesi iltihaba iyi geliyor. Böbrekteki iltihaplara iyi geliyor.
Dikkatimi çekti keş katık.
Keş katık da yoğurdun tabii ki.
Bir bakabilir miyim?
Bu da yoğurdun kurutulmuşu. Bu eriştelerin üzerine peynir gibi rende yaparız. Bu hiçbir zaman bozulmaz. Sadece sertleşir. Bunu rendeleyip bir kavanoza koyarsanız 2 senede dursa bozulma yapmaz.
2 sene dayanıklı.
Ama istediği kadar dayanıklıdır. Sadece sertleşir. Bu şekilde duruyor ama sertleştiği için siz rende yapamazsınız. Bu vakumdan çıktığı zaman rendeleyip bir kavanoza koyarsanız hiç bozulma yapmaz. Artı sabah kahvaltısında teflon tavaya rendeleyip Ocağa koyarsanız ısındıkça hem kızarır hem yumuşar. Üzerinde yumurta kırıp yiyebilirsiniz.
Çok güzel. Öyle güzel anlattınız ki hemen yarın ben kahvaltıda <laughs> bunu yapıp yemek istedim omlet olarak.
Bunun üzerine de yine alırım, fark etmez.
Hemen koyuyorum buraya.
Bunun eriştelerin üzerine de bol tereyağlı, cevizli, katık keşli yaptığım an bizim olmazsa olmazımızdır.
Olmazsa olmaz yemeklerden biri keş peynirli erişte.
Aynen öyledir ablacığım.
Yine nostaljik bir dükkanın önündeyiz. Saatçi gördüğünüz gibi sizin de ve soba yanıyor. Burada adeta bir film karesinde gibiyiz. Eski bir dönem filminin karesinde gibiyiz. Ve anahtarı görüyorsunuz sevgili izleyenler. Burada bütün kapıların üstünde anahtarlar duruyormuş. Çünkü herkes birbirine çok güveniyormuş. Ve aldığımız çok güzel bir bilgi var. Suç oranının azlığından dolayı yakın zamanda adliye kapanmış Taraklı'da. Ne güzel değil mi? Taraklı sokaklarında konakların güzelliğine doyamayacaksınız. Hepsi birbirinden güzel ve eşsiz. Şu anda sağımda Çakırlar Konağı, solumda da yine Taraklı'nın en güzel konaklarından Kadirler Konağı var. Ama bu iki konağın çok ilginç bir hikayesi var. Bunu da içeride Nurgül Hanım'dan dinleyeceğiz.
Buyurunuz efendim.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi hiç ayakta bekletmeyelim. Konağımıza buyurun. Orada hem sohbet ederiz hem de konağımız hakkında bilgiler verebilirim.
İnanılmaz görkemli bir konağa girdik. İkinci katındayız. Şimdi Nurgül Hanım'dan dinleyeceğiz.
Konağımızın da çok güzel bir hikayesi var. Bu konağı yaptıran beyefendi ilk eşiyle yandaki Çakırlar Konağı'nda yaşıyormuş. Orada eşi vefat edince İstanbul'da bir hanıma talip olmuş. Beyefendi zengin, tüccar. O hanım da demiş ki, şart koşmuş, eğer demiş Büyükada'da bu konaktan yaparsanız demiş ben size öyle gelirim demiş. Ve burası ikinci hanıma yapılan bir konak. Yani Taraklı'nın en güzel, en muhteşem, en güzel konaklarından biri. Hatta bu yörenin diyeyim.
Öyle değil mi? Onu soracaktım.
Tabii ki.
Taraklı'nın en güzel konaklarından biri ve içeri girdiğimde de duvardaki İstanbul'a ait resimler dikkatimi çekti.
Tabii ki o resimlerin de hikayesi var. Burayı yaptıran beyefendi O zamanki gidiş geliş şartları çok yoktu. Bu sebepten dolayı eşinin İstanbul özlemi gitsin diye duvarlarına her yerine manzara resimleri çizdirmiş. Tabii bu resimlerin bir kısmı zamanla üzerine boya badana yapılırken kayboluyor. Ama tavandakiler hala orijinal haliyle duruyor. Duvarlarındaki motifler eski aslına uygun olarak zımparalandı, tekrar şablonla çıkartıldı ve özel öğrenciler geldi. Buralar aynı eski usulüne uygun olarak, aslına uygun olarak tekrar boyandı.
Peki kaç odalı bir konaksınız? Nasıl hizmet veriyorsunuz burada?
Burası bir butik otel. Onun için çok büyük bir yer değil. 7 oda, 14 yatak kapasiteli. İlave yataklarla 20'ye kadar kapasitemiz artırılabiliyor. Yöresel köy kahvaltısı veriyoruz misafirlerimize. Tabii bunun yanında en güzel yanı da huzuru biz sunuyoruz misafirlerimize. Sessiz, dingin, kafa dinleyebilecekleri bir ortam. Huzur arayan Taraklı'ya gelsin. Bu konağımıza buyursun gelsin.
Gerçekten öyle. Taraklı'ya bekliyoruz sizi. Şu an kendimi çok şanslı ve mutlu hissediyorum sevgili izleyenlerimiz. Taraklı'nın en güzel konağında, mis gibi havasında Taraklı'ya doğru bakıyorum. Böyle bir manzarada bir bardak çay içmek, bir Türk kahvesi içmek. İşte mutluluk bu, daha ne olsun. Şu an bulunduğum yer Taraklı Kültür Evi. 1930 yılından beri okul, belediye binası ve hükümet konağı olarak hizmet vermiş. 2001 yılında restore edilmiş. İçeride Taraklı'ya özgü eserler sergileniyor. 2014 yılında Kültür Evi Güzelleştirme ve Zenginleştirme Projesi çerçevesinde Taraklı Kültür Evi binasının ahşap kısımları sağlamlaştırılmış ve tarihi dokuya uygun halılarla zemin kaplanmış. Duvarlar Taraklı'nın güzelliklerini yansıtan tablolarla süslenmiş. Taraklı evlerinin minyatürlerinin de sergilendiği Taraklı Kültür Evi'nde Taraklı kültürünü özümsemiş yazarlar tarafından kaleme alınan Taraklı kültürünü yansıtan eserler sergileniyor. Ayrıca Taraklı ile ilgili ulusal basında yer alan haberler ve akademik yazılara da yer verilmiş. Mümkünlü'de Mümkünlü Bakkal'da, pardon Taraklı'da Mümkünlü Bakkal'dayız. Neden böyle söyledim? Bu bakkal burada çekilen bir reklamdan alıyor ismini. Çünkü o reklamda Taraklı'nın ismi Mümkünlü'ydü. Hikayeyi içeride dinleyeceğiz.
Kuruş Osman.
Gel başkanım gel. Sesime doğru gelin.
Ya açsana şu ışığı Kuruş Osman. Bak Kuruş Osman.
Taraklı'da zaman tünelinde çocukluğuma gittim sevgili izleyenler. Çocukluğumun bakkalındayım şu anda. Mümkünlü Bakkal'dayım. Tanıyalım sizi.
1959 Taraklı doğumluyum. İsmim Kadir Özdoğan. Yaklaşık 40 seneden 1982'den bu yana Taraklı'da bu bakkal gıda ticaretiyle uğraşıyorum.
Mümkünlü Bakkal. Tabii biz biliyoruz ama izleyenlerimizden mutlaka bilmeyenler vardır. Bu güzel isim nereden geliyor?
Mümkün Bakkal'ın ismi Şener Bey'in Taraklı'da çekmiş olduğu reklam filminde. Burada Kuruş Osman adlı bir bölümü çekmişti. O zaman senaryodaki ismi Mümkün olarak kaldı. Biz de ondan sonra o ismi değiştirmedik, devam ettiriyoruz o reklam filminden sonra.
Çok da keyif vermiş buraya isminiz.
Evet, aynen.
Yaşatmışsınız o sıradaki senaryoyu.
Çok da güzel oldu. Evet.
Peki Kadir Bey, biz Taraklı'ya doyamadık. Taraklı'da neler mümkün? Taraklı'da hayat nasıl?
Taraklı'da her şey mümkün. İnsanlar rahat, huzurlu, sakin bir şehir zaten. İsmi de sakin şehir ilçeleri arasında. Yani dolayısıyla insanlar rahat, huzurlu bir şekilde hayatlarını bir şekilde idame ettiriyorlar.
Peki o zaman şöyle diyelim. Taraklı'da huzur mümkün.
Evet.
Sükunet mümkün, yardımseverlik mümkün.
Evet. Aynen, aynen.
Çünkü biz onu da gördük, yaşadık.
Evet, evet.
Çok güzel dizmişsiniz ürünlerinizi.
Evet.
Çok düzgün, çok itinalı.
Evet, ben işte demin de söylediğim gibi 40 yıldır bu işi yapıyorum. Galiba bu hastalık bir simetri hastalığı diye de tarif ediyorlar. Yani bu malların bu şekilde düzgün bir şekilde olmaması beni huzursuz ediyor. O yüzden ona özellikle dikkat ediyorum.
Çok da güzel bir itirafta bulundu Kadir Bey bize. Sizin bu simetri duygunuz, durumunuz zaten görsel bir şölen olarak yansıyor.
Evet, evet.
Gerçekten ben girdim, nostaljik güzel bir atmosfere girdim. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben sadece iş yerimde değil, evimde de böyleyim. İnanın terliklerim böyle birbirine paralel olmazsa rahat ediyorum, kalkıyorum onları düzeltiyorum. Ayakkabılarım öyle, her şeyim böyledir yani.
Teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık. Teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun efendim.
Taraklı gezimizin son bölümünde şimdi de Taraklı'yla özdeşleşmiş değerli bir isim Sabri Usta'nın atölyesindeyiz. Evliya Çelebi seyahatnamesinde Taraklı için halkın şimşir, kaşık ve tarak yaptığı isminin de Yenice Taraklı olarak anıldığını belirtmektedir. Biz de Taraklı'da bu işi elle yapan tek usta olan Sabri Usta'nın yerine geldik. Ustam kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir köye çıktık. Önce neredeyiz?
Taraklı, Sakarya'nın Taraklı ilçesi Alballar Mahallesi. Adım Sabri Özşahin. 1947 doğumluyum. 10 yaşımdan beri kaşık yapıyorum. Şimdi kaşık ustaları ben dedemle çalıştım, babamla çalıştım. Bu üç kuşağı biliyorum. Yaşım 75 ama 65 senelikte bu ustayım. 10 yaşımdan beri bu işi yapıyorum. Kaşık, şimşir kaşık deyince şimşirin özellikleri şunlar. Şimşir kaşıkla mesela elimdeki kaşık yemek yeme kaşığı. Bir de büyükleri var, o da yemek karıştırma kaşığı. Şimdi şimşirinen kayından olur. Kaşığın %99'u kayından olur. Çünkü şimşirin ham maddesi biraz sıkıntılı. Ama şimşirin özelliği,
Ustam, şimşirin özelliği nedir gerçekten? Çünkü kaşıklarımız var, bıçak var, taraklarımız var. Hepsi şimşirden yapılıyor.
şimdi şimşirin özelliği bakteri almaz ve üretmez. Mesela şimşir kaşıkla yemek yiyen bir insanda kati surette mide hastalığı, ağız diş sağlığı sorunu olmaz. Ve bu kanıtlanmıştır ve bunu ben de tescillendirdim de. Yani kel başa şimşir tarak bir atasözümüz daha var. Şimşir tarak kullanan insanın saçlarında katiyen elektriklenme, kepek, migren ağrısı olmaz. Dedik ya kel başa şimşir tarak. Bu ağacın içi bir yağlıdır. Cenab-ı Allah'ın bu tarağı ve bu ağacı verdiği bir yağ var. Saçı besleyen madde de odur. Bu devamlı suya salkı verir. Şimdi bu kaşıklar burada bunun odunu şekli 10 gün ıslı kalsın. Senin kullandığın şampuan halini alır. Zeytinyağı gibi olursun. Ne için biliyor musun? İşte o yağı devamlı suya salgı verir. Suyu içine almaz. Başka ağaçlar hemen suyu çeker, matlaşır. Bu kullandıkça güzelleşir. Bunun şeysi onun için, bakteri almadığı için. Yani dışarıdan bir şey kabul etmediği için onun için bakteri almadı.
Yani şöyle anlıyorum, tarağı kullanırken banyoda tarak ıslanıyor, kuruyor, hiçbir şey yok, sıkıntı yok. Dışarıdan bir bakteri almıyor. Islanıp kurudukça hatta tahtasındaki, değil mi, şifayı veriyor dışarı.
İnsanların sağlıklı yaşaması için doğal şeyleri kullanması lazım.
Ustam, daha nice güzel yaşlar size, hünerli, maharetli ellerinizle nice güzel işler diliyoruz. Birçok insan da zaten özel siparişler de veriyorlardır, özel müşterileriniz de vardır mutlaka. Burada son derece doğal, mütevazi atölyenizde yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Sizinle tanıştığımıza gerçekten çok memnun oldum.
Memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Bu bölümümüzde sakin şehir unvanını fazlasıyla hak eden Taraklı'daydık. Biz doyamadık, eminim siz de geldiğinizde doyamayacaksınız. Yine Taraklı'nın en eski ve en güzel konaklarından birinden veda ediyorum size. Gelecek hafta Women TV ekranlarında bizimle birlikte gezmeye ve görmeye devam edin. Hoşça kalın.